Adım Muhammed Ali Tosan. Evet, ben buraya tavsiye üzerine ve araştırarak geldim. Evet, buraya ilk geldiğim zaman dişlerimde dökülmeler başlamıştı. O sebeple geldim. Şu anda ağzımın içinde 12 tane implant var. Tabii ki bu süreç biraz uzun sürdü. Doktorlar eksik olmasınlar, ellerinden gelen bütün desteği gösterdiler bana. Çok güzel sonuçlandı diye düşünüyorum. <laughs> Muhakkak bir süreç yaşanıyor. Ama bu süreci sağlıkla atlatabilmek tamamen hastanın elinde olan bir şey. Ama doktorların dediğini daha çok uygulamaya gayret gösterdiğimiz zaman sonuç mükemmel ve bana göre gerçekten çok güzel oluyor. Yani tipimin bile değiştiğini söylediler yani açıkçası. <laughs> Yani o derecede herkes çok beğendi. İlk önce şirkettekiler başladılar. Geçenlerde oğlumu evlendirdim. Misafirler dahil olmak üzere herkes çok çok güzel olduğunu söylediler. Buraya geldiğimden ve bu süreci yaşadığımdan çok memnunum. Doktorlardan, emeği geçen herkesten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum yani. Ve eşime, dostuma, tanıdık tanımadık herkese tavsiye ediyorum. Ilımlı yaklaştıkları için hastalara, hasta olarak değil bir kardeşleri olarak yaklaştıkları için çok güzel bir süreç yaşanıyor. O sürecin nasıl geçtiğini inanın anlamıyorsun.
Güzel oluyor.
Sonuç çok güzel oluyor. Yani ben çok rahatım. Nasıl, sizce de güzel olmamış mı? Ben de biraz tabiri caizse ağır abilik var. <laughs> Ben böyle şeyleri pek beceremem. Yani girdim her ortamda biraz.
Bu odaya girdin artık, çaren yok. Ağır abiliği kapının arkasına bırak.
Tamam, imzayı da atalım. Hiç önemli değil de.
İmzayı da verdin.
<laughs> Evet. Yani dediğim gibi bu videoyu gören herkes şaşıracak bana.
Evet.
Kimsenin inanacağını hiç zannetmiyorum yani benim <laughs> halime.
Oh, I saw her and she hit me like, I be like, why you so fine? Got to make you mine.